Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Batu? Ne oynuyoruz bugün Batu?
Tower of Jump.
Evet. Hadi başlayalım. Adamlar daha bir dakika oldu bitirmişler. Oy, ekran bir şey oldu. Tıt tıt tıt. Böyle çıkıyoruz.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Evet. Bu videolar için emek vermiyoruz şu an. Ay. Ama ileride.
İleride isterseniz GTA 5 çekeceğiz.
Benim tablette GTA 5 yüklenmiyor oğlum. <laughs>
Ben de bilgisayara yüklendim.
Boşver. Çek.
Zorla yükleniyor da açılmaz işte.
Yaparız bir şeyler.
Yani GTA 1 yüklüyorum.
<laughs> Oğlum çıkmıyor.
Ya da GTA.
Bir düştüm. Tam düştüm. Böyle çıkıyoruz. Diğer videolarda Tower of Hell çekeceğiz. Ben noob olduğum için Tower of Jump çekiyoruz.
Ben diğer videolarda Tower of Hell çekelim.
Tüh.
Gerçekten eğlenceli bir oyun.
Düştüm.
Dermişim.
Roblox'ta artık eğlenceli bir oyun yok.
Var.
Nadir.
Nadir dedi.
Bu ilk videomuz. Benim kanalımda.
Evet.
Batu'nun kanalında 4 video var.
Kaptan Kapısız yazabilirsiniz. Çıkar videolar.
Evet, ona da like katmayı unutmayın.
Evet, buradan da bir reklam çakalım.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar bitiriyorum.
Reklamsız olmaz derler.
Bitiriyorum.
Görüşürüz.
Noob çocuk bitiriyor. Parkuru bitiriyor. Ve bitirdim.
Ben bitiriyorum sandım videoyu.
<laughs>
Görüşürüz sandım. Şaka.
Aynen troll yaptım.
Arkadaşlar Ömer troll yaptı. 1500 like gelir bence buna. Gel gel.
Hadi devam. Evet arkadaşlar, ufak bir baskın yaşadım. <laughs>
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Devam. Devam ki. Sakın gitme Batu. <coughs>
Bu oyunda pro olduğum için birinci olacağıma %1 milyon eminim.
Adam Tower of Hell oynuyor.
İzleyin görün.
Adam Tower of Hell'i kaç yıldır oynuyor.
Bu arada birinci olamadım.
<laughs> Düştün mü?
Aynen. Shift lock açık değil yani. Şurada shift lock açık olması lazım. Ben açtım yani. Artık geçebilirim. Pro'yum ben.
Düştün.
Yo, tırmanıyorum şu an.
O turuncu bu yeri bitiriyor Batu. Batu abimiz.
Allah, boşluğu gördüm. Oradan yol var sandım. Normalde ben birinci olurum da bunlar yaşasın ya.
He, onlar için oynuyorsun.
Aynen. Yoksa birinci olurum.
Aynen yani. Tower of Hell'de kapışıyoruz. Ben 10 dakikada 0 bölüm geçiyorum. O
Bir dakikada 2 bölüm.
fazla fazla. Aynen. Adam bitiriyor, tekrar başlıyor. O kadar yani.
Neyse bana bir şeyler oldu. Bitiremiyorum.
Batu neden YouTube'a başladık?
Para kazanmak için. İnsanları güldürmek için.
Ve eğlenmek için.
Evet.
Sesini arttırayım şöyle. Kısıkmış. Tamam. Bakalım, ben geçemeyeceğe benziyorum.
Gördüğünüz gibi bitiriyor.
Hop. Kanalıma yarın video atıyoruz bu arada.
Evet, 8.30'da yayında.
Aynen. Tabii çekim 5-6 gibi olacak.
Okullar bitti. Her gün video. <laughs> Oğlum bug'a girdim. Tamam. Arkadaşlar takdir mi teşekkür mü aldınız?
Yani Ömer'e sorarsak takdir.
4 yıldır takdir.
4 yıldır değil be.
2. 1 2'de şey ne belgesiydi?
İftihar.
Heh. O belgeyi veriyorlar.
Anladıysanız videoyu beğenin.
Evet. Onu ben geçemiyorum bunu.
Ben yürüyerek alta iniyorum şu an.
Aa, gördüm. Aa, sen halo takmışsın.
Aynen. Proyuz muroyuz. Proyuz buroyuz.
Beyaz halo takayım. Arkadaşlar hangi oyunları çekmemizi istiyorsunuz?
Aynen ya.
Güzel oynarız.
Korku asansörü olabilir arkadaşlar. Korkmayı severiz biz.
Aynen. Korkanın çocuğu olmaz.
Aynen.
Yani böyle kendi yaptığınız oyunlarınız varsa bir girer bakarız. O senin kanala da güzel kaliteli şeyler gelir değil mi?
Geliyor ya. Gelmez olur mu?
Ha, video çekiyoruz yani.
Aynen.
Ben geçemiyorum.
Yarın video ha.
Bu tur bitsin. Devam. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.